Ey Rabbim, ben söylemesem de anlarsın ya beni. Hiç konuşmasam da duyarsın ya hani. Bak buradayım, huzurundayım. Biraz mahzun, ürkek ve çok kederli. Garip gönlüm bir çare, sersefil yolunda. Bekliyorum Rabbim o dua kapısında. Aç kapını ne olur, sar beni rahmetinle. Senden başka gidecek kapım yok. Senden başka dayanağım yok. Senden başka içimi dökeceğim kimse yok. Bir tek sen anlarsın beni Rabbim. Bir tek sen duyarsın. Ve ancak sen yardım edebilirsin. Yardımına ihtiyacım var ya Rab. Tut ellerimden. Yıkılmama izin verme.